Ben bununla nikah kıyarım.
Hayda.
Çok güzel. Vallahi çok güzel. Hiç abartmıyorum abi. Bu etin lezzetine bak laf eden abi vatan hainidir. Benim şaka söylüyorum İstanbul'da yediğim en iyi tatlardan biri olabilir. Hayatında bir daha et yemeyeceksin, sadece ben olacağım. Tanıdığım, bildiğim tüm yemekleri silerim abi. Sadece bununla yaşarım. Oo.
Kazanacağız.
Efendim tam kararında hoş geldiniz. Bugün Elbet Steakhouse'a geldik. Burası Cem Yılmaz'ın 40 dakika sıra beklediği yer olarak biliniyor. Mekan Akatlar'da. Burası aslında bir et restoranı. Bakalım kahramanlarımız neler bekliyor. Hazırsak başlayalım. Şimdi başlangıçlardan bizim aklımızda olan bir tane füme rib eye var. Onu merak ediyoruz. Şu an bir tane şey istiyoruz. İlik.
İlik.
İki başlangıç yeter diye düşündük açıkçası. Sırayla gelirse çok seviniriz. Etlerden biz bir tane şaşlık rica edeceğiz.
Tamam.
Steaklerden Dallas rica edeceğiz. Şimdi bu kadar.
Tamam efendim.
Bu işin şovu tabii.
Ben bu işin etçilerdeki şov tarafını seviyorum. Sadece abartılmasını sevmiyorum. Ben şeyden rahatsızım abi mesela.
O razıyım.
Atıyorum kafadan işte Nusret başlattı ya bu işi. Birinin bıyığı var, birinin şapkası var. Abi açılan her yer ya garsonlar ya işte eti yapan kişiler böyle bıyıklı, şapkalı. Ya bence abi 10 yıl güldük, eğlendik, güzel ama artık tadı kaçtı, birazcık sadeleşmek lazım bence.
Ya bu sadece etçi olarak da bakma. Ya dondurmacıya kadar geldi biliyorsun.
Tabii canım, aynen aynen aynen.
Daha dondurmacımız var yani.
Kanmam başka suratlara, varsan sen yanımda yeter.
Bak şunu okeyim, bu bence şey bir olay. Yani bunun şovunu okeyim. Hocam bu arkadaş şimdi içinde altında galiba şey var. Sushi pirinci var herhalde. Ya klasik sushi gibi. Üstünde ne var?
Arbolea pirinci var. Dövülmüş, ince dövülmüş dana bonfile eti.
Hı hı.
Şimdi üstüne avokado püresi sürecek arkadaş.
Et hayvanın neresi?
Et bonfile.
Bonfile he.
İnce.
Ama bayağı pişiriyoruz herhalde, öyle çok yarı pişmiş gibi değil yani. Çok teşekkür ederiz, çok sağ olun.
Afiyet olsun. Kullanmak isterseniz chopstick vereyim.
Bakalım.
Elinize sağlık.
Oo, şovu da var. Çok teşekkür ederiz. Paçana yedireyim mi? <laughs>
<laughs> Şovun bir parçası.
Haydi bakalım. Yani başlangıç olarak şey, güzel bir seçenek. Şunu gördünüz mü bu arada? Abi şahane bir şey. Ben bunlara bayılıyorum ya. Ben tam promosyoncuyum. Tatil köylerine gidersin. Eşantiyonlar vardır ya böyle içeride. Ne bileyim kulak çöpü, duş jeli. Abi ben bunlara bayılırım abi. Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkürler. Abi bazı yemekler seni çeker ya. Ben mesela et konusunda öyleyim abi. Steak gördüğüm zaman ben aşırı yükseliyorum. Bakalım şimdi bu minnoş nasıl çıkacak?
Mesela bu füme tadı benim tam aradığım şey abi. Bir şey söyleyeyim mi? Yağ gibi derler ya. Pamuk gibi abi. Şu var ya, bana desin ki hayatında bir daha et yemeyeceksin, sadece ben olacağım. Tanıdığım, bildiğim tüm yemekleri silerim abi. Sadece bununla yaşarım. Şunun fümesinin ayarı tam benim damak zevkim. Kendi adıma konuşuyorum abi. Ya daha çok seven vardır, sevmeyen vardır. Ama pişmesi olağanüstü abi bence. Ben insanlara abi özellikle hep şunu söylüyorum. Benim aldığım kalori ürküttüğüm cüzdanıma değsin, anladın mı? Benim tek derdim bu. Ben abi kaliteli kalori istiyorum. Kaliteli kalorinin fiyatı 1000 lira olmuş, 2000 lira olmuş. Ya tabii ki günün sonunda steak yiyorsam o bir şeydir ama kalkıp tabii ki bana patatese 2000 lira yazmasınlar ya da 2000 lira yazan patatesten de abi sırtımı kaşımasını beklerim, anladın mı? Yani masaj yapmasını beklerim. Yani o ayrı bir şey ama günün sonunda steak yiyorsam, buna veriyorsam abi 400 lira bana göre fazla. Abi bu steak'e feda olsun, anladın mı? Helal olsun gerçekten. Oha, çok iyi kızartmış yalnız ha.
Patates iyi.
Bir şey söyleyeyim mi? Onun için seri üretime geçerim var ya. Lay's'in ağzına sıçarız. Şunda güzelliğe bakar mısın?
Kayıtlara geçsin. Kaan %100 de gidiyor.
Aynen. Şu anda %100'e gidiyoruz hakikaten abi.
Kaan Bey ne kadar para aldınız? Yorumlar gelecek şimdi.
<laughs>
Kaç para aldın bu videoyu? Ulan üstüne bir de ödüyoruz. <laughs>
Satılık köpek. Oo bak bir şey söyleyeyim mi? Şu benim en sevdiğim an. Galaksinin en lezzetli şeyinin abi ilik olduğunu düşünüyorum. En lezzetli başlangıcı açık ara. Vallahi diyorum bunu bedava veriyorlardı eskiden. Şu anda hocam ne kadar bu?
150 olması lazım abi, yanlış olmasın.
150 mi? Vicdansız yağ gibi akıyor ya. Bak mesela bunun şovunu seviyorum. Mesela bak şunun şovu benim için tatlı, anladın mı? Yani böyle masada sen sohbet ederken böyle yemeğin yapılışını görmek falan benim hoşuma gidiyor açıkçası. Oo çok teşekkür ederiz.
Şerefe.
Bak benim için bu hiç abartı söylüyorum abi, damak orgazmı. Ben buna bayılıyorum. Bir çıt limonunu fazla isterim sadece bunu.
Abi burada seni öpeceklermiş havası yok.
Çok abartı değil. Yani tabii şey var, nasıl diyeyim, şıklık var. İşte böyle bordo perdeler, şeyler, sandalyeler deri falan şık ama şık. Yani şey değil. Görgüsüzlük, abartı, o steakhouse'larda gördüğün cafcaf yok, anladın mı abi?
Şatafat.
O benim hoşuma gitti açıkçası. Steakhouse'cuya gittiğim zaman Nusret'in başlattığı işte şu hareket var ya. Herkese şeye başladı. Aa bizim de bir hareketimiz olsun. Bizim de bir raconumuz olsun. Vay efendim bizim de şapkamız olsun. Abi herkes bıyıklı. Herkes de kovboy şapkası. Bu beni irite ediyor abi açıkçası. Sadelikten yanayım abi. O şey şaşlık geldi. Şaşlığın isminin nereden geldiğini biliyor musunuz? Şaşlık abi daha çok galiba bildiğim kadarıyla bu işte Türkmenistan, Azerbaycan falan gibi ülkelerde çok fazla var. Şişlikten geliyor. Yani şişe dizdiğin et aslında olarak biliniyor.
Ben bununla nikah kıyarım.
Hayda.
Çok güzel. Vallahi çok güzel. Hiç abartmıyorum abi. Bazı yediğin yerlerde abi benim için önemli olan soğanı ve kimyonu bayıyor abi bazen. Yani onlar çok keskin minnoşlar. Abi burası şeyi çözmüş abi zaten yani. Eti pişirme konusunda Allah Ekber dağlarında abi burası. Yani benim şu an kadar yediğim iki şey. Orçun ağzının durduğunu görmedim abi. Hem gömüyor hem yiyor. Yani diyor ki beğendim hiç beğenmedim. Ama sürekli yiyor.
<laughs> Hiç vermedim, beğenmedim ver.
Oo, Dallas geldi. Hocam bu Dallas da kemikli antrikot olarak geçiyor değil mi? Dınırınırınırınırının. En üzüldüğüm şey o kemiğin orada kalan etler var ya, oraya çok üzülüyorum.
Ben onu kemireceğim abi.
<laughs> Aynen aynen.
<laughs> Ben
Zaten en güzel yeri orası abi.
Değil mi hocam?
onu
Kemiğe en yakın yer en lezzetli yer aslında.
Evet.
Ama bir eleştiride bulunabilir miyiz?
Ne gibi abi?
Etin nasıl pişmesini istediğimizi sormadılar bak.
Büyük eksiklik abi.
Valla.
Soruyoruz ama.
Valla bir etçide çünkü en olması gereken şey. Ya siz muhtemelen şeyi çok yaşıyorsunuzdur. Orta pişmiş diyor ama işte orta pişmiş hakkıyla geldiğinde gönderiyorlar değil mi genellikle?
Tabii.
Abi dur onu ağzıma verme ya. <laughs> Aman diyeyim bak dur verme verme verme. Ben bunu sevmiyorum abi. <laughs> Eyvallah, teşekkür ederiz. Mesela bu benim için mesela bir pıt fazla pişmiş.
Bence de. Bir tık aşağısı.
Evet aynen. Bu minnoş böyle az daha, ya 30 saniye bu arada yani 30 saniye daha az pişseymiş abi. Tam benim damak zevkim. Ortası daha böyle pembe, birazcık kırmızımsı, tamam mı? O zaman abi yerken de pamuk kemiriyorsun resmen. Böyle ağzına dağılıyor. Mesela etin pişmişliğine bak abi. Evet.
Paslaşmış diyoruz ya.
Etin o ortasındaki o pembelik kalmamış. Anladın mı? Yani var, çok az var ama birazcık fazla pişmiş.
Orta ileri.
Evet. Bu etin lezzetine bak laf eden abi vatan hainidir. O kadar söylüyorum ama pişme derecesiyle ilgili benim de damak zevkime uygun değil. Şimdi abi etin dereceleri medium vardır. Yani Türkçesine konuşalım. Orta vardır. Orta iyi vardır. Bir de çok pişmiş vardır. Bunun altı az orta vardır. Bir de az pişmiş vardır. Bu çok pişmiş mesela. Bu en üst level. Bu doğru bilinen bir yanlıştır. Şimdi abi şurada kırmızı renkli bir sıvı diyeyim var. İnsanlar bunu kan sanıyor. Tamam mı? Bu kan değil abi. Bu miyoglobin. Miyoglobin bir protein çeşidi aslında. Hayvanın kaslarına oksijen götüren bir protein miyoglobin. Bu minnoş aslında abi renksiz ama ısıyla temas edince kestiğimizde kırmızıya dönüşüyor. Bunun olayı o. O yüzden insanlar bunu kan sanıyor ama aslında değil. Abi şuna baksana, elinle kopartıyorsun abi. Ya şu hakikaten çok zor bir şey bu arada. Bu galiba ne? Yok ya 400 bu. 450 sanırım. Bak 700 ise eğer, bak şu anda net söylüyorum abi, 700 ise eğer ya doğru bulmam. Üzülürüm açıkçası. Ama 400 ise ya tam fiyat performans yani. Şahane. 400.
475 ha, iyi mi?
Bak tam fiyat performans. 700 olsa çoluğun çocuğun rızkı hani kabul etmem. Ama 455 çok iyi. Abi size buranın çok kısaca hikayesini anlatayım. Burası bildiğim kadarıyla iki ortak tarafından kuruluyor. Bu arkadaşlar daha önce Günaydın'da çalışıyorlar.
Günaydın'dan ayrılıp daha sonrasında bir sürede galiba Nusret'le çalışıyorlar. O sırada da Azerbaycan'dan bir teklif geliyor. Diyorlar ki hani gelin biz sizinle beraber orada bir tane mekan açalım. Azerbaycan'a gidiyorlar abi. Mekanı açıyorlar. Mekan acayip tutuyor. Ama kar paylaşımında oradaki yatırımcıyla galiba bir sıkıntı oluyor, tamam mı? Sonra diyorlar ki biz diyorlar gelelim İstanbul'da kendi yerimizi açalım, tamam mı? Mekanda diyorlar Etiler. Çünkü niye? Müşteri orada. Neyse abi geliyorlar buraya, açıyorlar dükkanı. İlk geldiklerinde ya yanlış hatırlamıyorsam buranın galiba çok küçük bir dükkan başta. 13 sandalye mi? Ya 14 sandalye değil. 14 sandalye alacak param yok diyor adam. Ya sürekli full. Çok güzel tanınıyorlar, biliniyorlar. Yavaş yavaş para kazanmaya başlıyorlar. Esas patlama şeyde yaşıyorlar. Bir gün abi buraya galiba yanlış hatırlamıyorsam Cengiz Semercioğlu geliyor. Yemeğini yiyor. O sırada da Cem Yılmaz geliyor. Tam masa full ya. Abi Cem Yılmaz'ı oturtamıyorlar buraya. Bu sefer olay şeye dönüyor. İşte Cem Yılmaz da abi o gün galiba hırs yapıyor. Yarım saat falan bekliyor galiba, tamam mı? 40 dakika falan bekliyor. Cengiz Semercioğlu bunu ertesi gün gazeteye yazıyor. Size bir mekan söyleyeceğim. Cem Yılmaz'ın 40 dakika ayakta beklediği mekan diyor. Ondan sonra zaten şey diyorlar. Biz telefona yetişemedik diyorlar. İnanılmaz patladı diyorlar. Hani hak ediyor abi bence. Hocam biz şimdi bir baklava istiyoruz değil mi? Bir tane havuç dilim alalım hocam biz. Cheesecake öneriyor musunuz ya bu arada? Güzel mi? Madem öneriyorsunuz. Bir ondan bir ondan. Bir de çay rica edelim ya. Aynen. Bunun şovu olmaz ama tatlıyı yiyemiyorsun abi.
Bunun özelliği öyle biraz.
O hocam.
Çok parçalanmasın.
Abi çok teşekkür ederiz. Bunda mı şov var hocam?
Bunun biraz ateşli.
Hocam tövbeler olsun, yanmayız diyor. Ha, cheesecake ateşi tutuyorsunuz. Ben pişmaniye tutacaksınız sandım.
İçinde dondurma var. Dondurma ediyorlar.
Ha, bu minnoşun içinde dondurma var. Ha. Vay enteresan. İyi ki söylemişsin. Benim bu arada bir lanetim vardır abi. Benim aşırı isteyip söylediğim şeyler hep kötü çıkar. Ama karşımdaki bir şey isterse ben istemezsem o söyle istediğini abi her zaman çok iyi çıkar abi. Oo. Erimedi.
Dışı eridi.
Ha, dışı eridi. Ben sandım içinden de eriyen bir şey yapacak.
Sert kalıyor bayağı.
Ha. Bunu da mı yakacağız?
Yok, bu direkt böyle oluyor normal şekilde.
Çok teşekkür ederiz.
Afiyet olsun.
Hadi bakalım.
Ben bunun tadına bakıyorum abi. Bak dedim ya bu benim lanetim. Ama ne çıkacak bilmiyoruz.
Klasik şey bekliyordu o kremi. Krem.
Şahane. Yemin ediyorum şahane. Bir şey söyleyeyim, biraz abartacağım. Yani abartmak istemiyorum gerçi de.
O.
Benim şaka söylüyorum İstanbul'da yediğim en iyi tatlılardan biri olabilir.
Karamelizasyonu çok iyi.
Abi.
O yanığın kattığı tat inanılmaz olmuş.
Etleri olağanüstüydü. Etlerinden güzel abi bana göre.
Evet, ben de
Vallahi diyorum. Tam başta anlattığım şey aslında buydu. Şu tatlıya bana 300 lira yazsın. Bak helal ederim abi. Çünkü niye?
Şuradan abi.
<laughs>
Olay mahallinden çok yakışıyor.
Abi kusura bakmayın abi. Siz baklava duasını biliyor musunuz?
Nedir?
Baklava dediğin neşe verir bedene. Allah rahmet eylesin rafine şekeri icat edene. Artsın eksilmesin, taşsın dökülmesin. Cenab-ı Hak bizi baklavası memleket düşürmesin.
Amin.
Evet. Bundan sonra sönük kaldı sanki. <laughs>
Abi çok güzel. Ama bundan sonra attan inip su kaplumbağası binmek gibi. Bu bildiğin sıradan. Ya çok lezzetli, hakikaten çok lezzetli ama bu tüm masayı tokatlar. Dallas Steak'e verdiğimiz parayı buna yazsınlar. Ya okey derim abi. Oo. De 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 de.
Biz dayananlar kazanacağız.
Aa, ne de çay ikram. Şu anda kalpler kazanıldı. İlik 220. Tamam şey tek gelmiş. Böyle bir buçuk düşündüğümüz gibi gelmemiş yani. Bir şeye takılırım. Sodanın 41 lira olmasına takılırım. Ya kaynağına gitsen daha az arabayla benzin yakarsın. Cips 70. Cipsi de okey cips. Ya başlangıç olarak şiir gibiydi abi. Yani o performansa okey. Trüf sos ne hocam? Yanında gelen mi şeyin?
O cipsin yanındaki gönderdikleridir efendim.
Ha. Bak bunu da mesela eleştiririm. Bunu mesela ben cipsi yedirilmiş olmasını isterim. Çünkü yani günün sonunda sen trüf sos istemiyorsun ya burada özellikle. Yani şey gibi düşün. Atıyorum ki bu ikisi beraber geliyorsa 95 yazarım. Ama orada sos diye göstermem diye düşünüyorum. İşte biz baştan söylemedik ya, o yüzden diyorum mesela. Sushi'yi de söylemedik. Burada geldi.
Yazmış mı?
Bunu dışarıda konuşuruz. Her şeyi de burada konuşmayalım. Şimdi mekanın dedikodusunu birazcık da burada yapalım. Ya şeyi net olarak söyleyebilirim açıkçası. Mekandaki yemeklerin hepsi şiir gibiydi abi. Yani ben mekanın yemeklerinin hiçbir şeyine laf etmem açıkçası. Patates olağanüstüydü bence.
Evet, evet.
Abi çıtır çıtır ya. Yani böyle bir Lay's'ten <laughs> sonra gördüğüm en çıtır patates de abi. Ruffles gibi yapmış abi vicdansızlar yani. Ha burada tek şeyi eleştiririm ama şimdi mekanla ilgili hakikaten şimdi doğruya doğru söylemek gerekirse her şey şiir gibiydi. Yani A'dan Z'ye lezzet, servis olağanüstüydü. Servisle ilgili tek eleştirim nasıl pişmesi gerektiği, etin derecesi sorulmadı.
Evet.
Onu eleştiririm. Bir de şeyi eleştiririm. Bunu içeride söylemeyi unuttuk da. Patatesi biz sipariş etmedik. Patates bize geldi, masaya kondu. Şimdi senin özgür iraden dışında söylediğin şeyler ikram olması lazım.
Evet.
Onun fiyatının yazılı olması bence yanlıştı. Onu kabul etmiyorum. Şeyi doğru bulmuyorum. Hadi biz söyledik diyelim, sipariş verdim diyelim. Yanındaki sosunun fiyatı ayrıca yazılmış.
Hmm.
Abi yaz 95 lira, zaten ağzımızı açmayacağız yani. Hani 70'i veren 95 de verecek. Ama ben orada sosu ayrıca görünce ya ben şey demedim. Patates gelsin dedim diyelim. Ama yanına ekstra ya arkadaş bize bir de sos gelsin demedim. Sosu sen gönderiyorsun o onunla yakıştığı için. Ama sosa ekstra para yazıyorsun. Bence bu yanlış.
Ben bunu ödemiyorum deme hakkım var mı?
Var. Tabii şey diyebilirsin. Ben bunu ödemiyorum demezsin ama bunu açık açık söylersin. Hocam dersin yani bunu ben sipariş etmedim. Bunu siz gönderdiniz. Ya zaten orası da nezaket onu siler doğruya doğru.
Evet.
Ama doğru bir davranış mıydı? Bence değildi açıkçası. Başka bir şey eleştirmem ya mekanda hakikaten yani. A'dan Z'ye her şey şiir gibiydi bence. Adamlar et pişirme konusunda resmen şey demişler. Biz bu işin ithalatını, ihracatını, yeri gelir imalatını yaparız demişler yani. Ya bak etin dinlenme şeyi seviyesi muhtemelen bir ortalamada 28 gün dinlenmiş etler. Çok güzel gerçekten abi, aşırı güzeldi. O ilk yediğimiz füme ribeye vardı ya.
Evet.
Bak ben onun için karaciğerimi veririm abi.
Abi.
Ama esas en son yediğimiz o pişmaniye vardı ya tatlılardan. Yani alayını tokatlar. Ya füme ribayı bir kenara koyuyorum. Hadi orasının gönlümdeki yeri ayrı ama alayını geriye kalan.
Evet.
Bak her şey çok güzel. Yani yemin ediyorum. Verdiğim para helal hoş olsun gerçekten. İmkanı olan herkese gitmesini öneririm. Ama En son yediğimiz cheesecake şeyli olan, o pişmaniye olan. Abi o yanık tat. Bir de bu eridi falan filan ya dışı. İçerisi soğuk. Üstündeki o pişmaniye. Vicdansız böyle bir şey ya. Damak orgazmı diye bir şey varsa onu da yaşıyorsun.
Ben sadece onu yemeye giderim oraya.
Aynen. Steakhouse'larla karşılaştır abi. Bayrampaşa'daki Gımbıkoğlu Steakhouse da gene aynı fiyatı yazıyor aslında. Ama kendi klasmanındaki insanlarla karşılaştırdığında, mekanlarla karşılaştırdığında bence onların da fiyat olarak altında kalan bir yer. Ve ben çok başarılı abi. Yani ben hizmetten sonsuz memnun kaldım. Ben lezzetten sonsuz memnun kaldım. Bir de bana fiyat olarak sen rakiplerine göre aşağıda, bir pıt altta duruyorsun. O yüzden çok memnun kaldım ben. Bakalım bundan sonraki duraklarımızda kahramanlarımız neler bekliyor.